Herkese merhabalar. Bim Marketlerin aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak Raklen markasına ait 6 parça oluşan altın yazılı su bardağı setiyle başlayacağız. Setin fiyatı 45 TL. Rakle'den 12 parça oluşan altın yazılı çay setinin fiyatı 60 TL. Arden markasına ait 8 parça oluşan seramik çerezlik setinin fiyatı 179 TL. Nature Love'dan mermer desenli banyo seti de var. Bu ürünün fiyatı 60 TL. Arden ahşap tepsili seramik kahvaltı setinin fiyatı 70 TL. Sürbisa doğrama bıçağı da var. Bu ürünün fiyatı 33 TL. Mimilos'tan katlanır masanın fiyatı 60 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hisar Optima'dan 6 parça oluşan granit efektli tencere setinin fiyatı 229 TL. 3,5 artı 7 litre iç hacimlerine sahip ikili düdüklü tencere setinin fiyatı 149 TL. 32 litre iç hacmine sahip Kumtel marka mini fırının fiyatı 219 TL. Rakle'den altın yazılı şerbet seti var. Setin fiyatı 70 TL. 21 santim ebatındaki Colorina dik kenarlı cam tabağın fiyatı 10 TL. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı 18 TL. Glass in Love'dan borosilikat cam çaydanlığın fiyatı 90 TL. Rakle'den 6 parça oluşan altın yazılı kahve yanı su bardağı setinin fiyatı 35 TL. Nature Love'dan mermer desenli 24 parça oluşan çatal kaşık bıçak setinin fiyatı 129 TL. Farklı renk seçenekleri Rakle marka bardak başucu sürahilerin adet fiyatları 17 TL. Nature Love'dan ikili silikon kenarlı bambu kesme tahtalarının fiyatları 40 TL. Rakle marka 6 parça oluşan altın yazılı meşrubat bardağı setinin fiyatı 45 TL. Heyfer marka 2,5 litre iç hacmine sahip mermer desenli çelik çaydanlığın fiyatı 139 TL. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık var. Bu ürünün fiyatı 139 TL. 26 santim ebatındaki Chef's marka krep tavasının fiyatı 30 TL. Nature Love'dan 3 katlı bambu sunum tabağının fiyatı 70 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Güral Porselen'den 57 parçadan oluşan yemek takımı var. Bu ürünün fiyatı 999 TL. Tablet mop temizlik setinin fiyatı 70 TL. Paşabahçe marka ikili settendeki yağlık sirkeliklerin fiyatları 16,50. Farklı renk seçenekleriyle avizeler var. Bu ürünlerin fiyatları 70 TL. Ahşap görünümlü mutfak aletlerinin her birinin fiyatı 7 TL. Paşabahçe'den dikdörtgen şeklindeki borcam tepsinin fiyatı 20 TL.
Nature Love'dan bambu standlı porselen baharatlığın fiyatı 70 TL. Nature Love'dan bambu tuzluk, biberlik ve peçetelik setinin fiyatı 50 TL. Bambu baharat öğütücünün fiyatı 70 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Hisar Optima'dan 8 parça oluşan çelik tencere seti var. Bu ürünün fiyatı 350 TL. Colorina 6+1 pasta servis setinin fiyatı 45 TL. Nature Love'dan 12 parça oluşan porselen yazılı fincan setinin fiyatı 70 TL. 40 santim ebatlarındaki farklı renk seçenekleri cam kaselerin fiyatları 25 TL. Hisar Optima 30 parça oluşan çatal kaşık bıçak setinin fiyatı 229 TL. 28 santim ebatlarındaki dik kenarlı cam tabakların fiyatları 17 TL. Glass in Love'dan çelik standlı cam sunum tepsisinin fiyatı 250 TL. Oval şeklindeki metal dikiş kutusu setinin fiyatı 25 TL. Rakle'den 6 parçadan oluşan altın yaldızlı ayaklı su bardağı setinin fiyatı 60 TL. 22 santim ebatındaki Lava markasına ait döküm tencerenin fiyatı 159 TL. 1550 Watt çalışma gücüne sahip Akel katmer ve gözleme saçının fiyatı 149 TL. 37-39 numara arasındaki kadın ev terliklerinin fiyatları 20 TL. 60'a 90 santim ebatındaki Casilda Home marka lüks postalının fiyatı 70 TL. Farklı renk seçenekleriyle saplı faraşlı fırçaların fiyatları 13 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. 8 bölmeli çift kapaklı dolapların fiyatları 229 TL. Sürübise markasına ait çok amaçlı bıçakların fiyatları 40 TL. Soleil'den tek kişilik nevresim takımının fiyatı 100 TL. Link Smart'tan ışıklı şarj kablosu çeşidinin fiyatları 15 TL. Viedente 50-70 cm ebatındaki yün yastıklarının fiyatları 70 TL. Ahşap gövdeli mutfak aletlerinin her birinin fiyatı 25 TL. 50'ye 90 cm ebatındaki jakarlı kadife yüz havlularının fiyatları 13 TL. 3 boyutlu karton evlerin fiyatları 20 TL. Sarar battaniyeden tek kişilik battaniyelerin fiyatları 30 TL. Farklı renk seçenekleriyle mermer desenli fırça ve spatula setinin fiyatı 10 TL. Polo Smart'tan akım korumalı 3 USB girişi bulunan prizin fiyatı 50 TL. Comfort Family'den sabahlıklı kadın pijama setinin fiyatı 70 TL.
%100 akrilikten kadın pançolarının fiyatları 25 TL. Soleil markasına ait tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları 25 TL. Sarar battaniyeden çift kişilik battaniyelerin fiyatları 30 TL. Nature Love'dan tekli kadife askılar var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 3,50. Kumtel markasına ait aspiratörün fiyatı 149 TL. 120-180 cm ebatındaki lateks tabanlı halıların fiyatları 80 TL. 160-220 cm ebatındaki Soleil markasına ait çift kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları 30 TL. 45'e 70 cm ebatındaki üçlü nakışlı kutulu peçetelerin fiyatları 20 TL. 80'e 150 cm ebatındaki lateks tabanlı halıların fiyatları 60 TL. Casillo Home'dan ikili Visco banyo takımının fiyatı 55 TL. Elbise modelli kurulama bezlerinin fiyatları 20 TL. 50'ye 80 cm ebatındaki lüks banyo paspaslarının fiyatları 40 TL. Velsoft'tan kadın terlikleri var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 17 TL. Kadın ve erkekler için jakarlı kadife bornozlar var. Bu ürünlerin fiyatları 80 TL. Velsoft markasına ait erkek batik terliklerinin fiyatları 17 TL. Nature Love'dan tekli ahşap askıların fiyatları 6,50. Rafadan Tayfa boyama ve sticker kitaplarının fiyatları 3,75. Tek fiyatlı fırça çeşitleri var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 13 TL. 195-215 cm ebatındaki çift kişilik yün yorganların fiyatları 199 TL. Farklı renk seçenekleriyle Mega Boy'daki saten hurçların fiyatları 30 TL. 70'e 140 cm ebatındaki jakarlı kadife banyo havluların fiyatları 20 TL. 150-210 cm ebatındaki güpürlü dersiz masa örtülerinin fiyatları 30 TL. Soleil'den çift kişilik nevresim takımı setinin fiyatı 120 TL. Dede marka 120 parça oluşan oyuncak blokların fiyatları 40 TL. Free Sound Bluetooth speakerların fiyatları 70 TL. Polo Smart markasına ait taşınabilir şarj aletinin fiyatı 139 TL. Pisolla Mondi'den sürtmeli büyük boydaki oyuncak motorların fiyatları ise 15 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.